Selamlar dostlar, ben Lost. Bugün tekrardan sizlerin karşısında Backpack Battles'tayım. Bugün random sınıf random çantayla bir şeyler deneyeceğiz bakalım. Haydi let's go. Pyromancer'da Offering Bowl çantası geldi. Yani şu anki durumda nasıl bir şey yaparız? Silah lazım. Aslında şöyle bir şey yapsak olabilir gibi. Bunların hepsini yutup sağlam bir şey atsın bakalım. İyisinden. İlk turu pek kazanabileceğimizi sanmıyorum. Rakipte mızrak var çünkü. Kalkanımızı delecek. Önündeki boşluktan dolayı. Hasarımıza dagger. Yani bayağı yavaş vuruyoruz. O yüzden maalesef kaybettik burayı. Bakalım. Ne geldi? Amulet of Life. Fanny Pack. Spear. Mızrak. Amulet geldi. Bakalım. Şöyle yapabiliriz burayı. Okey. Bir tur daha yutabilir burayı. Süpürgeyi alalım. Ve Leather Armor bir adet daha. Acaba. Şöyle yapsak. Yine yuttursak bunları. Süpürge dışarıda kalsa bu sefer de. Hatta içeride yerleştirebiliyoruz. Tamam. Böyle deneyelim bakalım bu sefer ne atacak. Bu sefer hasarımız bir tık daha iyi. Ekstradan 45 armor'la başlamamız bize burayı kazandırabilir. Hatta kazandık. Çok güzel. Haydi güzel bir şey. Evet. Bu iyi olmadı be. Ne dersiniz? Yani baktığımız zaman bayağı kötü attı diyebilirim ya. Customer card alalım. Yenileyelim. Flüt.
Yani ciddi manada bayağı berbat attı diyebilirim. Şu kısmı yani. Bakalım. Yine bir yollayalım bu kısmı. Sağlam bir şey atarsa şuradan çok temiz devam ederiz ama bunu bir tık daha iyi kullansaydık daha iyi olabilirdi ya. Bakalım rakibe. Mızrağı var. Zehir kasıyor. Storage Coffin ve Fly Agaric'ler sayesinde. Burayı kaybettik maalesef. Güzel zehirledi rakip. Tamam, buradan sağlam bir şey bekliyoruz. Yani Hammer. Bu mudur yani? Salalım Hammer'ı, gerek yok. Tamam. Aratmaya gerek yok ya artık. Yani rollamaya. Bu elimizdekilerle idare edelim bakalım. Bunu da satalım. Okey. Yenileyelim. Whetstone. Gerek yoksa Perscrook'a. Yenileyelim. Bir adet daha Piggy Bank. İşimize yarar. Çanta. Yenileyelim. Dagger gerek yok. Bir adet daha çanta. Güzel. Devam. Hatta şöyle daha iyi. Burning Sword ve Burning Torch ile oynayan bir rakip. Hasarı bizimkine göre düşük bayağı. Burayı kazanıyoruz. Temiz bir şekilde. Bir tık stamina sorunumuz var. Erken mi konuştuk acaba diye bir düşündüm. Tamamdır. Bir an düşündürdü yani. Rabiek, Dragon Nest build'e gidebiliriz buradan. Eldiveni alalım. Süpürge dışarıda kalsın. Hungry Blade'in hasarı şu anlık bizi götürür. Devam. Tusk Poker ve taşlardan hasarı var. Vine ve Basket sayesinde healing'i güzel bir miktarda. Bakalım. Alabilme ihtimalimiz var burayı. Yani rakibin hasarı düşük olmasına rağmen healing'i ve kastığı diken sayesinde bizi yok etti maalesef. Yenileyelim. Flüt ve mana orbu. Tamam, bu tekrardan içeri girsin. Mana orbu ile beraber Magic Staff gelsin. Pineapple gerek yok. Flüt alınabilir. Şunu satalım. Flüt için. Ejder bu kısma.
Tamamdır. İdare eder bir şekilde kullandık flütü. Devam. İki stamina yenilemesi bizim için güzel olur. Stamina sıkıntısı yaşayacağız çünkü. İki adet Hero Sword yapmış rakibimiz. Skull Badge bulmuş. Cap of Resilience ve Spiked Shield. Diken kastı bayağı bizim için sıkıntı. Maalesef burayı da kaybettik. Bir cana düştük. Buradan bir comeback gelebilir. Magic Staff geldi. Çok güzel. Fancy Fancy. Yani Hungry Blade'den ziyade Fancy daha çok işimize yarayabilir. Hem de ucuza geldi. Bir tane daha Fanny Pack alalım. Wonky Snowman gerek yok. Blood Amulet. Paramız yok maalesef. Yani eldiveni Vampiric Gloves'a çevirebiliriz. Ekstra hızlandırma için. Çünkü Magic Staff, Staff of Fire'a çevirirsek bayağı güzel olur bizim için. Rakipte Magic Staff var, Spectral Dagger ve Burning Torch'tan hasarı var. Bizim hasarımız daha yüksek genel olarak. Rahat bir şekilde kazandık burayı. Sınıf seçimindeyiz. Burada Dragon Nest alacağım. Dragon Nest build'i bayağı güzel. Yalnız şu kısmı bir düzenlememiz lazım. Çantaya ihtiyacımız var ve Draconic Orb da geldi. Fancy. Fancy'ye teşekkür ediyoruz ve yolluyoruz. Staff of Fire gelsin. Şöyle yapalım burayı. Tamamdır. Eldiveni de içeri yerleştirelim. Eldivenin bunu görmesi lazım. Şöyle daha iyi. Okey. Aşırı iyi olmasa da idare eder bir şekilde şu an çantamız. Leatherback kalsın. Vampirlik oynayan bir rakip. Hungry Blade ve kürekten hasarı var. Leather Armor sayesinde 45 armor'la başladı. Ejder ve Magic Staff kazandırıyor bize burayı. Çok güzel. Tamamdır. Staff of Fire da geldi. İki adet ejderimiz var. Çantayı alalım. Burayı yenileyelim. Ve Amethyst Egg. Olur. Ejderlere gidiyoruz zaten bu tur. Bu build'de yani. Bir tık daha iyi kullansak şurayı. Güzel olur.
Şöyle yapalım. Okey. Şu anlık böyle kalsın. Çanta bulduğumuz zaman daha da iyi hale getiririz. Flame'leri içeri koyalım. Devam. Staff of Fire güzel oldu burada. Dragon Claws 2 adet. Spectral Dagger hasar kaynağı sadece. Yeterli değil. Burayı kazandık çok rahat bir şekilde. Tertemiz. Tamamdır. Amethyst Whelp de geldi. Burada baktığımız zaman More Stats işimize yarar. Stamina çantası alalım. Hatta şurayı bir tık aşağı kaydırırsak daha iyi olur bizim için. Bir tane çanta lazım. Oy, Holy Armor. 7'ye gelmişken aslında alınabilir ama koyacak yerimiz yok maalesef. Bakalım. Yer ayarlayabilirsek. Flüt dışarıda. Sun Armor'a gerek yok. Mana Mastery burada. Flütü salabiliriz artık. Bunlar içeride. Customer Card burada. Yenileyelim. Leatherback çanta. Kesinlikle işimize yarar. Diğer tur alalım onu. Devam. 3 adet ejderhamız var. Bu arada Emerald'la Ruby Whelp'in yerini değiştirsek daha iyi olur. Yani 24'e 26 çok fazla hasar katlayan bir silah. Staff of Fire. Bir anda yok ettik rakibi. Hungry Blade ve Thorn Whip'i varmış rakibin. Yani bizim çantayla pek başa çıkabileceğini sanmıyorum. Ve Leaf Badge. Tam şu kısmı alınabilir gibi. Bir tane çanta. Şu ejderi almayı isterim. Nasıl alabiliriz? Piggy Bank'i saldım şu anlık. Şöyle yapalım. Okey. Böyle daha iyi. Devam. Thorn Whip, Burning Sword ve Molten Dagger. Güzel bir çanta yapmış ama yani çok yüksek hasarım var. 6'ya 12, 3 adet ejder. 30-33 Staff of Fire. Bir anda yok ediyoruz rakipleri. Acorn kesinlikle işimize yarar. Şu kısımda Acorn bayağı iş görür. Yenileyelim. Bir adet Emerald Egg daha. Kesinlikle bu da işimize yarar.
Bir sola kaydırsak. Neyse, şöyle kalsın. Bunu diğer tur alacağız. Devam. 4 adet ejderle birlikte. Fancy Fancy. 2 adet Gobert'i var. Class of Attack ve Present bulmuş. Oyundaki en nadir unique eşya. Ve yine bir anda yok ettik rakibi. Şöyle bir bakalım Combat Log'a. 230 damage'imiz var. Staff of Fire en çok damage atan. 37 heal'lenmişiz. Rakibin damage'i 70 ve healing'i 45. Rakibe damage atacak fırsat vermedik bu çantayla. Bir anda tek atıyoruz diyebiliriz. Tamamdır. Bir ejderha daha işimize yarar. Şöyle yapalım burayı. Yenileyelim. Lamp. Lamba. 7 kalkan bulabiliriz. 7 şans bulabiliriz. 7 diken ve 7 mana. Yani bunların hepsini bulabiliriz ama pek gerek de yok gibi ya. Prizmatik orbu alabiliriz. Customer card yerine. Güzel bir yer. Şu kısım bayağı güzel aslında ama. Tamam, şurada kalsın. Devam. Ejder yumurtadan çıksın. Daha iyi olacak. Ve yine bir anda burst dedik rakibi. <laughs> Yok ettik yani. Thorn Bloom. 2 adet mana orbu vardı. Kuşla hızlandırmış. Tusk Poker. 2 adet hasar kaynağı. Lambayı yerleştirmiş ama bayağı kötü koymuş. Bir silah göstermesi lazımdı. Temiz bir çanta yaptık. Direkt tek atıyoruz rakiplere. Şöyle yapalım burayı. 3 adet Emerald Whelp bayağı işimize yarar. Yarıyor yani. Çantamızı alalım. Yenileyelim. Bir tane daha lamba. Bu sefer alınabilir. Protective Purse işimize yarar. Ruby Egg gerek yok buna. Emerald Whelp'ler en iyileri diyebiliriz. Ve yok ettik rakibi yine. İncelemeye bile fırsat kalmadan yok ediyoruz. Brass Knuckles ve Hammer Dagger build'i. Bu build bayağı popüler bu aralar. Meta bir build. Hem Hammer hem de Brass Knuckles'tan stunlayıp Dagger'lara hasar vurdurma build'i. Yalnız şu iki Dagger'ı da upgrade'leyebilseydi daha iyi olabilirdi. Yine kazanırdık, orası ayrı mevzu ama. Devam. 3 canla Survival moddayız. Yenileyelim. Ve bir Emerald Egg daha. Şuraya koyalım.
Çok güzel. Çantamız da var burada. Şöyle yapalım daha iyi. Yenileyelim. Bir daha yeniledik. Pineapple alabiliriz. Çünkü oyun başı 7 kalkanı buluyoruz. 7 şans da buluyoruz. 7 manayı da elde ediyoruz. Ama 7 dikene ulaşamıyoruz oyun başı. Pineapple işimize yarayabilir bu konuda. Hatta şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi 8 mana, 14 şans, 80 kalkan. Tek eksik bu lambayı çalıştırmak için 7 adet diken. Onu da bir yerden elde ettiğimiz zaman çok güzel olacak. Bloodthorn, Ruby Whelp, vampirlik oynayan bir rakip. Sanırım karşımıza en çok dayanabilen rakiplerden biri bu. Poison Goobert var. 2 adet ejderhası var. Biri hala yumurtada. Bloodthorn'u var. Yani Vampiric Gloves'u daha iyi kullanabiliriz sanırsam. İdare eder bir çanta yapmış rakibimiz. Ve bir Emerald ejderha daha geldi. Çok güzel. Pineapple'ı alalım. Bu çantayı yerleştirebilecek bir yerimiz var mı? Sanırsam yok. Corrupted. Corrupted alınabilir aslında 7'ye. Devam. Ve rakipte Burning Blade, Lamp ve Molten Dagger. Yok ettik. Leaf Badge'in gelmesi bayağı güzel oldu. Acorn'la full kritik hasar vurduruyoruz. %80 kritik şansı bütün silahlar. Staff of Fire'inki %100. Leaf Badge gördüğü için. Şansla çalıştığı için Acorn Collar bayağı işimize yarıyor. Şanslar. Emerald Web'lerden gelen şanslar. Çok güzel iş görüyor. Rakibimizin çantası da sağlamdı bu arada. Moon Armor, Burning Blade falan. Ama dediğim gibi bir anda yok ediyor bizim build'imiz. Devam. Poison Belt çanta için alabiliriz. Thorn Whip gerek yok. Pineapple alınabilir. Fanny Pack. Pineapple'ı hızlandırabiliriz. Ama şöyle bir sorun var. Tamam, şöyle olsun. Okey. Mana Mastery de burada. Bir kere daha yeniledik. Phoenix. Gerek yok. Okey. Staff of Unhealing. Ve bayağı bir vampirlik build diyebiliriz buraya.
Oy, temiz hasar attı bize. Haydi. Çok güzel kazandık ama bir an kaybediyorduk sanki. Sanırım bir anda Staff of Unhealing'den temiz hasar yedik. Bir bakalım. Bizim damage'imiz 785. Rakip 341 heal'lenmiş. Rakibin damage'i 462. Aynen. Unhealing'le beraber 345 hasar. Yani bir anda yüksek bir hasar yedik burada. 100 artı hasar yedik. Çok temiz bir vampirlik build yapmış. Şunu Bloodthorn'a çevirseydi kazanabilirdi burayı. Güzel bir build yapmış rakibimiz. Takdir etmek lazım. Bizi neredeyse yenebiliyordu. Neredeyse. Son turdayız. Bir lamba daha alınabilir. Nereye koyarız? Nereye koyarız? Şu anlık şurada kalsın bakalım. Bir yer buluruz elbet. Feni peki böyle yerleştirelim. Bunları üst kısma. Bu lamba burada kalsın. Diğerini de Amethyst Whelp'e gösterebiliriz hatta. Emerald'a göstersek daha iyi. Yenileyelim. Ve bir adet daha maalesef ki alamıyoruz. Son tura şu şekilde giriş yapıyoruz. 4 adet Emerald Whelp, bir adet Amethyst ve bir adet de Ruby Whelp'le. Çok güzel bir çanta yaptık. Staff of Fire ekstradan. Tertemiz. Bir anda tek atıyoruz rakibe şu hasar kaynaklarıyla. Oy, sağlam bir rakip gelmiş diyebiliriz. 355 kalkan. Sun Armor ve Leather Armor sayesinde çok güzel bir kalkanla başladı. Prismatic Sword'u var, Spectral Dagger'ı var ve Burning Blade'i var. Bizim gibi Dragon Nest build'i, 3 adet ejderi var. Bakalım bu rakip de bayağı zorlu bir rakibe benziyor. Ve Hardwood. Bakalım sağlam bir rakibe benziyor. Haydi. Maalesef kaybettik burayı. Yüksek miktarda kalkanla başlaması sayesinde kazandı bu arada. Bir anda erittik kalkanını. Ekstradan canına bu kadar vurduk ve 98 canı kaldı. Maalesef ki kaybettik. Combat log'a bir bakalım. 759 total damage'imiz var. Rakibinki ise 568. Healing'e baktığımız zaman 153 heal'lenmiş. Biz de 75 heal'lenmişiz. Yani healing'i bizden fazla, hasarı bizden düşük. Yani 355 kalkanla başlamış olmasaydık kesinlikle burayı da biz kazanmıştık. Sağlık olsun diyelim. O halde izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın dostlar.